Tüm etkinlikleri de iptal edildi. HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş barış mitinginin olacağı saatte İstanbul'da ilk koordinasyon toplantısı düzenleyecekti. Patlama haberi gelince o da programlarını iptal etti.
Arkadaşlarımız şu anda bütün seçim programlarını iptal ettiler. Ortada onlarca cenazemiz var, yüzlerce yaralı var. Böyle bir durumda kim seçim çalışması yapabilir? Kim seçim mitingi bilmem seçim kampanyası yürütebilir?
Ve Bahçeli yarın İzmir'de bölge mitingi düzenleyecek. Saldırı sonrası MHP Genel Merkezi'nden mitingin ileri bir tarihe ertelendiği duyuruldu.
Bültenimizi burada noktalıyoruz ancak 4 dakika sonra saat başında Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş Veys Ateş'in konuğu olacak.
Merve, o bir kahraman. Orhan, kahramana hayran ve her an patlamaya hazır mayın ana. Nuran, o hesap ediyor, kitap ediyor, pastırmasıyla kavurmasıyla, sucuğuyla salamıyla Merve'nin masayı nasıl donattığını bu pahalılıkta çözemiyor ve bir gün dayanamıyor.
Yoksa altınlarını mı bozdurdun?
Altınları bozdurmadım. Bozuklarla altın aldım.
Bozuklarla altın mı alınır?
Alınır. Şahin Altın Kesim. Lezzeti altın ayarında, tek öğünlük ambalajında. Şahin, lezzeti efsane.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Bloomberg HT Radyo'da yepyeni bir dönem başladı. 7. Hande Demirel, 12. Aslı Şafak, 17.30 Açıl Sezen, 19.30 Barış Esen. 92.7 Bloomberg HT Radyo. Paranın gülen yüzü.
Tuzlu su, dünyaya, tarihe, coğrafyaya ve hayatımıza biçim veren düğümler ve dalgalar. Gelin 14. İstanbul Bienalini ziyaret edin. 5 Eylül'den itibaren 1 Kasım'a kadar Boğaz ekseninde tüm kente yayılan sergiye giriş ücretsiz.
Bienal sponsoru Koç Holding. İstanbul Bienali, İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenleniyor.
Muharrem Sarıkaya, Türkiye'yi adım adım geziyor, seçmenin nabzını tutuyor. Eskişehir ve Güney Marmara'dan bakınca tek başına iktidar görünüyor mu? Yalova'da AK Parti-CHP yarışına 3. parti katılır mı? HDP'ye karşı kıl payı kaybettiği Kocaeli'de MHP'yi ne bekliyor? Eskişehir'de Büyükerşen faktörü sürüyor mu? Bursa'nın ipeği, kestanesi sandığa nasıl yansıyacak? Bölgede 7 Haziran sonrası seçmen karar değiştirdi mi? Sandık Yolunda yazı dizisinin ikinci bölümü Pazartesi Habertürk'te.
Dünyanın üçte biri çölleşmeye karşı mücadele veriyor. Türkiye çölleşmeye dur diyor. Çölleşmeyle mücadelede örnek ülkeyiz. Ağaçlandırmada dünyada ilk üçteyiz. Birleşmiş Milletler Türkiye Başkanlığı'nda çölleşmeye karşı Ankara'da buluşuyor. Strateji yeniden yazılıyor.
Ah, tatsız bir Ankara gününde, Ankara akşamında iyi akşamlar sevgili seyirciler. Başkent Ankara'da, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde Ankara'da bugün barış mitinginde yaşanan tatsızlıkları ve sonuç itibariyle 86 vatandaşımızın hayatını kaybetmesi üzerine herhalde açılabilecek en iyi cümle başsağlığı ve yakınlarına sabır ve yaralılara da şifa dileğiyle başlamak, açmak en doğrusu. Peki neydi bu? Ne oldu? Seçimlere şunun şurasında 30 günden bir aydan aşağı doğru sayarken 86 kişinin kaybettiği ki Türkiye'deki sonucu itibariyle hayatını kaybeden vatandaşlarımız itibariyle en büyük kanlı eylemdi bugünkü eylem. Neden oldu, niçin oldu, bütün bunlar ne anlama geliyor? Bütün bunları sorabileceğimiz en doğru isimlerden biri Başbakan Yardımcısı ve Hükümet Sözcüsü.